Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gününüz aydın olsun. İnşallah güzel bir modelde sizin yanınıza geleceğim şöyle. Güzel bir yelek modeli yaptım. Kare kare, inşallah beğenirsiniz hanımlar. Şöyle tığım var. bir yetmiş beş. İpimiz, bu ipimiz polyana. Hatta numarasını da almıştım ama içeride bıraktım. Tekrar başlanmanıza gerek olmadığı için size şöyle bir miktar zincir çekip trabzanlarımı yaptım. Şöyle taban kısmına trabzan yaptım. Kutucukları yaptım. Beğenirsiniz. Hiç örmeyenler, hiç yapamayız diye diyenler için yaptım. Kutu kutu çok güzel. Böyle yelek modeli yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapıp bunları işleyebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi sizi sizin önünüze koyduğumda aklıma fikir geldi. Şöyle bu kareleri işleyip yani ip geçirebilirsiniz renkli iplerden. Bebek battaniyesi olabilir. Çok güzel. İnşallah size de göstereceğim. Şöyle trabzanlarımızı yap. Hazırsanız başlayalım. Ben hemen tekrar başlamıyorum. Şu kısmımız şurası hanımlar. Devam edeceğim üstüne hemen. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah işimizde kolaylık ve sağlık, sıhhat olur inşallah. Hepinizin sağlıklı olmasını diliyorum. Sağlık olmazsa hiçbir iş yapamayız. Onun için öncelikle sağlık. Yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu, huzurlu günleriniz olur inşallah. Yeni yılda hastalıktan kurtulmuş oluruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan başlıyorum ve şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanımıza girdim. <clears throat> Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir atlayıp ikinci zincire giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, üç zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü zincirimize üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle üç tane trabzanımızı yaptık. Tekrar bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimize bir trabzan. Tekrar bir zincir çekip bir trabzan atlayıp ikinci trabzanımıza tekrar trabzan. bir, iki, üç. Şöyle ipimi aşağı bıraktım. bir, iki, üç, dördüncüye tekrar üçlü trabzan. bir, iki, üç. Böyle güzel, çok hoşuma gitti hanımlar. İsterseniz siz de çok kolay, hoş, naif bir modelimiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Tek zincir çekiyorum. Tekrar giriyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dördüncüye girip şöyle dördüncüye giriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir atlayıp ikinci zincirime giriyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Birinci sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle sonuna geldiğimizde birinci sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle üç zincir çektim, şuraya trabzana batıyorum. Birinciye batmadım, ikinciye battım hanımlar. Şöyle üstüne de devam. iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın üstüne giriyorum. Bir zincir trabzanımın üstüne batıp bir, iki, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar iki, üç. Çok kolay olduğu için size de kolaylıkla bir günde örüp giyin. Tabii ki bir günde örülmüyor da örebilenler yapabilir. Ben şahsen bir günde öremem. Çok işlerimiz oluyor. Anca üç zincir çekip üç zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine. <clears throat> Yazlık bebek battaniyesi yapabilirsiniz hanımlar, süslü. Şöyle işleyeceksiniz şuralarda. Çok şahane olur. Çok da konuşup kafanızı şişirmeyeyim. bir, iki, üç. İkinci sıramızı tamamladık. Tekrar üçüncü sıramızı şöyle hanımlar, şu üçüncü sıramızda siz görmeden sırasını yaptım. Şimdi üstüne şöyle trabzanlarımız, şu boşluğumuza bir, iki, üç trabzan, tepesine batıyoruz dört, ortaya bir tane battım beş, şura altı, yedi, sekiz, dokuz, üçüncü trabzan. Şimdi şurada yaptık. Şimdi trabzanlarımızın üstüne devam. Böyle kutucuğumuz hanımlar çok güzel oldu. İnşallah çok az bir video yaptım sizin için. Bak. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınız ve like'larınızı bol bol bekliyorum. İnşallah Allah'ım hastalık vermesin. Sağlıklı kalın. Yeni yılınız kutlu olsun. Tekrar tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.